Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, yeni bir P U B G Mobile Lite videosuna daha hoş geldiniz. Arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi yan hesabımdayım ve e, harabeler modunda nasıl yerin altına girme bug'ı yap-, bug'ı yapılır onu size göstereceğim. E, isterseniz şimdi e, maçımıza başlayalım. E, maç bulunca yine karşınızda olacağım. E, hemen maça geçelim. Arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi maçımızı buldu. Ee, ben şu an M dördüm var ama garanti olsun diye bir tane de bir tane daha M dört alacağım çünkü mermim bitebilir. Ee, oyunun sesini kıstım, sesim duyulmaz diye. Ee, ilk önce kontrol edeyim adam var mı? Arkadaşlar e, şurada doğduysanız tam şu e, ah, pardon, öldüm ya. Hemen öldürüyorlar ya. Bir de kar doksan sekiz atmaya çalışıyor. Ölmüş ar-, arkadaşlar. Tam şunun üstünde aynı anda yumruk atmayla çıkma tuşuna basacaksınız. Ee, bayağı zor oluyor biraz. Adamlar hep geliyor. Bak gördüğünüz gibi adamlar hep geldi. Arkadaşlar ben, e, o kutunun içine girdikten sonra bug'ı yapınca video kaydını başlatacağım. Ee, şimdi hemen kutunun altına girelim. Arkadaşlar şu an girdik. Önümüzde bak bir tane adam var. Ee, kolay bir şekilde öldürüyoruz. Ee, şu an görmüş olduğunuz gibi şu kutunun üstünden doğru yumruk atarak zıplayınca, aynı anda yapınca giriyorsunuz. Buradan, e, her tarafa, e, mermi geçiyor. E, istediğiniz kişiyi öldürebiliyorsunuz. Mesela şu an ben bunu öldüreceğim. Öldürdüm. E, dışarıya bomba da geçebiliyor. E, şöyle atayım, görürsünüz. Şu an bak üst katta. Ben yanına gittiğimde hasar almayacağım. Gördüğünüz gibi. E, şu an zıplasam dışarı çıkıyorum. Çünkü tam merdivenlerin altındayız. Bizim adamlar çatışıyor hala. Şuradan, e, dört x olanı alayım. Şuradan böyle sıkarak, e, siz de, e, K D veya oyunda işte win alabilirsiniz istediğiniz kadar. Yapması bir tık zor oluyor ama yapınca da e, e, tüm adamları öldürebiliyorsunuz. Merminiz bitmemesi için P doksan alabilirsiniz. Çünkü iki tane aynı, aynı mermili silah aldım. Yanlış yaptım ben de. Şuradan şöyle adam gözüküyor. Vurabilir miyiz? Biraz vurdum.
Şunu aldım. Üç leşim oldu. Biraz kötü oynayabilirim. Biraz kasıyor tablet. Onu da alayım. Onu da aldım. Bunu e, para yatırdığınız hesapta yapmayın. E, yatırdıysanız tabii ki. Çünkü ban yeme riskiniz fazla. Çünkü herkes bildiriyor. E, siz de burayı gördüğünüz anda hemen rapor et tuşu var. E, şurada görüyorsunuzdur. E, o rapor et tuşuna basın. Ve buradan oyun açıkları var. İlk başta hata bildir. E, dur pardon, yanlış yaptım. Oyun açıkları yaptıktan sonra görüntü alın. Ee, gördüğünüz gibi ondan sonra göndere basın. Ve burası kısa zaman içinde banlanacaktır. Çünkü herkes banlıyor burayı. Ee, bir yandan iyi bir yani banladığınız için iyi oluyor. Ee, sabah bana denk geldi. Ben de öyle oldum. Adam Kar doksan sekizle beni vurdu iyice. Şu an ne oldu ya? Kaldık böyle. Duvarda mı kaldık? Tekli alayım şunu. Gördüm adam. Duvarda mı kaldık ki? Ne oldu ya? Zıplayamıyorum da. Hı, tamam. Buradan istediğiniz gibi yatın, kayın. Çok kaymayın da çıkmayın. Teker teker şunu alabilir miyiz? Alamıyorum. O da güzel. Ee, bombam olsaydı atacaktım ya. Hadi lan. Çıkın artık. Beş leş kaldı zaten. Ya yine girdik. Ara sıra böyle aksilikler olabiliyor arkadaşlar. Kaldık böyle. Merdivenin altına girdik şu an. Bir de e, şu an dışarı mı çıkacağız? Hayır. Olamaz. Hayır hayır hayır. Kaldık böyle. Şöyle bir daha göstereyim. Her taraf çimen. E, çünkü o haritanın altındayız şu an. Şu an bacağımı görebilirler. Böyle kaldık. Artık maçın bitmesini bekleyeceğiz. Bizim adamlar da vuruyor bayağı zaten. Niye aşağı inemiyoruz ya?
Maç bitti zaten. Ee, bizim adam öldürdü. Bazenleri Türkler geliyor ama e, çok gelmiyor. Çoğunlukla gelmiyor zaten. E, kısacası zaten anlamışsınızdır. O kutunun üstüne aynı anda ileri gitme, zıplamayla yumruk atmayı aynı anda yapın. Ama e, yani çok az farkla yumruğu önce atın. Çünkü öbür türlü olmuyor. Denedim ben, çok denedim. Şu ana kadar beş altı kere yaptım. Ee, dediğim gibi zaten yan hesap açın. O hesaptan e, girin, yapmayı deneyin. Çünkü ban yiyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.